Günaydın dostlar. Saat tarihi söyleyeyim ya. 22 Mayıs Perşembe saat 6.30 marşa bastık. <clears throat> Depomuza doğru gidelim bakalım. Evet, işlerin biraz biraz düzeldiğini söylemiştim arkadaşlar. Biraz biraz gerçekten düzelmeye başladı sayısal olarak. Bir şeyleri yakaladık. Umarım daha da iyi olacak. Çok büyük firmalardan bahsediliyor BGK üzerinden. Daha önce taşıdığımız bir firma BGK üzerinden gelme ihtimali yüksek. Yeni dönemde başlayacağını söylüyorlar. Anlaşmalar olmuş. Tabii ki de malı sırtımıza alana kadar hiçbir şeye inanmıyoruz. Ama yani söylenti değil, oldu diyorlar. <clears throat> Onun haricinde firmamızın Aves Kurye üzerinden direkt ikinci acenteliği kargoların onun birazcık paketi gelmeye başladı. Dün ilk sevkiyat oldu işte 50-60 paket geldi. Bunun 15 tanesi falan bizimdi. Umarım o artar. Onun potansiyeli bizim ilçeye 40-50 falan diyorlardı. Umarım o artar. Güzel olur o zaman. Tabii BGK'da da birazcık hareketlilik gene geçen yıla göre var. Yok diyemem. Mesela işte Karaca Bovo varken BGK'nın böyle sayıları gönderseydi Altındağ'a aslında çok iyi olacaktı. Sağ ol dayı da sen ne yaptın kendin bilmiyorsun ha, buraya yanaşmış. Yani biz Bovo'yu taşırken BGK'dan hiç abartmıyorum arkadaşlar. Abimle ben 5'er 10'ar paket anca çıkabiliyorduk. Hep Bovo'nun sisteminden Bovo taşıyorduk. Şu an aslında o şey bitti. Tabii Mamak parseli de buna etken. Mamak'tan da paket alıyoruz. Bovo varken Mamak'tan hiç paket almıyorduk. Ama yine de Altındağ'a paket geliyor yani. Dün mesela Altındağ'a bir 70 paket falan göndermişti BGK. Hani Bovo varken gerçekten bu rakamlar 10-15 falandı. Bizi çok sekteye uğratmıştı ama gene de Bovo'dan kazanmıştık. Yani onun haricinde bizim zaten her zaman diyordum adam başı 20'şer pakete ihtiyacımız vardı. Tabii bir tane daha farklı bir firma var. O da gelirse yani birazcık çorba olacak. Evet, aplikasyon uygulaması vesaire, bir yandan da kart, jetlogi, metlogi derken bunlardan da güzel bir haber ver bakalım. Şu ilk faturayı keseyim. Onlar da bir güzellik yapacak gibi duruyor.
Ben atıyorum farklı bir şey istedim. Onlar o farklı bir şey istediğimin yarısıyla dün cevap verdiler. Önemli olan adım atabildiler. Ben de onlara adım attım. Yani oturtacağız. Oturtacağız ama şöyle diyeyim. Ya belki bunu 3-4 firmayla çalışarak oturtacağız. Belki çok daha fazla yorularak oturtacağız. Evet, bir diğer kargo firmalarındaki kuryeler bizim kadar yorulmuyor olabilir. Bizim kadar kafa patlatmıyor olabilir. Ama oralarda giremiyoruz arkadaşlar. Almıyorlar. Oralarda üstümüzde bir artık ne diyeyim, kahpelik mi diyeyim, bir şey var. Birinin eli var. Ağzımı bozduruyor ara ara beni. Birinin eli var üstümüzde. O el hiç çıkmadı. Hepsijet'ten çıktığımızdan beri o el hep üstümüzde. Sanki ben kazık attım da çıktım adamlardan. Adamlar bana kazık attı da istifa et dediler. İstifaya zorlandık. İstifaya zorlandıktan sonra da atıyorum işte Altındağ Siteler şubedeydik. Mamak'taki kuryelere falan kendileri çıktı demişler. Hani sinirliyim bazı konularda. Gerçekten sinirliyim. Kimse doğru olanı konuşmuyor. Onu çok sinirliyim. Abi sen bir bekle. Yeşil yanıyor. Yeşilde bile ya doğru olanı konuşması lazım. Anlatılması lazım bazı şeylerin. Evet, biz bunlara böyle bir olay oldu. Böyle bir haksızlık oldu. Bunlar haklıyken evet bu duruma düştüler diyebilmeli. Ha, haklıyken haksıza da düşmedik biz de. Biz hakkımızı aldık. Hakkımızı aldıktan sonra da kardeşim siz istifa edin dediler. E tamam. Gidiyoruz bir bölgede karşılaşıyoruz. Gene aynı bölgedeyim. Gene aynı işi yapıyorum. Bölgede karşılaşıyoruz. Siz kendiniz istifa etmişsiniz. Oğlum ne yapayım, adam istifa edin dedi, bölge müdürü geldi de. Ya çok da linçlemiyorum. Dua etsinler. Allah, bir tane zaten videoyu gizliye çektim. Yani ama insanı böyle sinirleriyle oynuyorlar. O el hala devam ediyor üstümüze. Ben ona inanıyorum. Bu YouTube meselesi birazcık hikaye. Özellikle kolay gelsin de ondan şüpheleniyorum arkadaşlar. Şimdi bu İK grubu ister istemez hepsi birbirini tanıyor. Bütün sektörler. Yani şimdi lojistik, esnaf kurye çalıştıran İK sektörü. Tanıyorlar birbirlerini. Siz mevzuyu anladınız.
Sıkıntı değil abi. Burada da kırmızı bize yanıyor da geçtik vallahi. Bak BMW de durdu ya. Allah beni bildiği gibi yapsın. Neyse. Olay bundan ibaret arkadaşlar. İşte biraz önce neden bu konuya girdim? Evet, bazı firmalardaki kuryeler bizden çok daha az yorularak bizim kadar fatura belki daha fazlasını kazanıyor şu an. Ama bizim durumumuz bu şekilde arkadaşlar. Maalesef ülkede şey olmuyor yani. Yani bir nevi kendimi bu sektörde KYK'lı FETÖ'cü gibi hissediyorum. Sanki böyle vatana millete şey yaptım, baş kaldırdım da darbe yaptım gibi hissediyorum. O derece sektör şey olmuş, mimlemiş bizi. Buna rağmen gene evet çalış... Hadi bakalım, saygı duruşundan mı duracaksınız? Ya buna rağmen gene evet çalıştığımız firmalar oldu, girdiğimiz firmalar oldu. Ama konu şu arkadaşlar, ana firma yani kafa firmalara gerçekten... Sen dönecek mi? Dönecek herhalde ya. Yo. Dörtlü yanıyormuş. Yani önemli olan kafa firmalara girmek. Kafa firmalardan bir de hep bahsettiğim gibi trendyol ve Kolay Gelsin de bizim burada kilit noktamız Kolay Gelsin arkadaşlar. Yani Kolay Gelsin'e gerçekten iki araba girip de burnumuzu sokup da kıçımızı sokamadık. Burnumuzu soktuk, çalıştık. Sonra bu olaylarda patlak verdi. İşte YouTube oldu, Point Kurye oldu. Bir hepsijet duydum. Zaten oradan da problemli çıkmışlar gibi bir laf duydum. Ama onu var ya karşımda diyecek tokatlayacaktım yemin ediyorum ya. Köpek. Sen dinledin mi hikayeyi hiç bizden? Niye çıktık, ne yaptılar da? Adamlar her gün benim cebimden para çalmış. Benim bölgemin kaymağını gitmiş Mamak'ın kuryesine yedirmiş. Belki de gitmiş depo müdürü bölüşmüş. Ben buna baş kaldırdım. Ha şimdi de düzelttim. Ben çıkmadan önce de o iş düzeldi. Kesinlikle düzelemez diyen iş düzeldi abi. Demek ki düzelebiliyormuş.
Start recording emergency video.
He, bizi kurban ettiler ama olsun. Yani hikayeyi hiçbir zaman tek taraflı dinlemeyeceksiniz arkadaşlar. Ya bir de şunu dinleyeyim. Ya bu ne oldu da niye oldu hani?
Kimse durduk yere düzenini bozmaz ya. 2 yıla yakın düzen kurmuşum ben. Hepsijet'te bölge kurmak, düzen kurmak zor arkadaşlar. Bir de kurduğum düzende sağlam fatura kesiyordum öyle. Küçük bir bölgeye bakmıyordum. İyi büyük bir bölgeye bakıp sağlam paket atıp sağlam toplama yapıyordum. Ama onlar da ona, o deponun müdürü de ona aldandı. Ya dedi bu deponun en iyi faturalarını kesiyor bunlar. Daha da firma istiyorlar. Ben bunları bir egale edeyim de bunların yerine adam sokayım ha, götüne kaçtı şimdi. 3 tane adam girdi. 3 adam da ağzı kokuyor. Sürekli de adam değişiyor. Beter olsunlar. Ya bazı şeyler arkadaşlar gerçekten çok yükseliyorum ama gerçekten normal şeyler yaşamadık ya. Tabi her yerde hakkınızı yiyen mutlaka birileri olacak. Mutlaka bu tarz problemlerle daha büyüğüyle daha küçüğüyle karşılaşacaksınız. Ama ne bileyim böyle bir abi nereye gitsem bu var ya. Hani her yerde olmaması lazım ya. Artık yani bak gezdik, oraya gittik, buraya gittik, şuraya gittik. Artık hani bir firmada da tamam kardeşim. Yani bu firma öyle bir firma. Tamam eyvallah. Abi burada da paket yok ya. Bakalım. Ama olacak. Paketlerimiz olacak arkadaşlar. Az kaldı. Depoya kamyonumuz gelmiş. Ben şuraya bir yanaşayım. Bura gene şeye dönmüş ya. Panayır yerine. Evet. Part 2'den görüşürüz dostlar. Evet dostlar. Yoğunluğumuz başladı mı? Bence başladı ya. Çok şükür. Ya dayı ne diyorsun ya? Vallahi emin ediyorum insanlar çok ayrı ya. Vallahi var ya şurada bir inşaat yapıyorlar. Yok o araba lan, bu arabalar nerede? Bak o ona tövbe estağfurullah. Neyse. Moral bozmayalım, bizim paketimiz güzel. Abi ne yaptık? Oo vallahi epey bir karışık bir rut var. Ama olsun. Nereden başlasam olur? Uslu Caddesi'nden başlasam. Nereden başlayayım? Nereden başlayayım? Nereden başlayayım Allah'ım? Şuradan başlayayım ya. Aynen öyle yukarıya doğru bir şeyler yaparım. Arkadaşlar toplam benim 71 paketim var. Bir 6-7 tane de kartım var. Yani 77 adres falan girdim. Onun haricinde abimde de 70'e yakın bir paket var. Evet, beklediğimiz firmalardan biri startı verdi. Bugün güzel bir ağırlığı var. Açıkçası bir 40 paket falan aldık o firmadan. BGK da fena değil. <clears throat> Evet, parsel hala büyük. Hala aynı parsel. Ama olsun, hani 70-70 gerçekten bizi nefes alacak, para kazandıracak bir seviyeye getirecek.
Onun haricinde ne diyeyim trendyol'a şöyle bir baktım göz ucuyla da bunların da paketleri biraz düşmüş de. Şimdi bunların düşmüş dediği de şu arkadaşlar. Adam Çankaya'da 5 tane sokağa çıkıyor, 10 tane sokağa çıkıyor, 80 bin fatura kesiyor. Bu çok az. Tamam da kardeşim 10 tane sokak. Lan oğlum millet kaç tane sokak geziyor, kaç tane mahalle geziyor yani onunla kıyaslanması lazım. Gerekirse siz de eleman zaten almıyorsunuz. Hiç almayacaksınız. Beğenmeyen çıkacak. Genişleyeceksiniz abi. Yapacak hiçbir şey yok. Şimdi tutup da 5 tane 10 tane sokağa çıkıp 80 bin faturayı beğenmemek de ayıp bir şey. Yani mahallelerinizi büyük tutsaydınız. Altındağ, Mamak, Sincan şu an en canlı hak edişler burada. Buradaki arkadaşlar gibi 3 haneli rakamların çok üstüne çıkardınız. Neyse o onların problemi. Hani bazen ağlıyorlar da ağlamaları yersiz. Yani bugün bana deseler ki ya Oğuzhan 10 tane sokağa dağıtıma çıkacağım, 80 bin de fatura keseceğim. Yaz abi derim. Yaz beni geleyim. Abi kaç tane mahalleye geziyorum bak. Kaç tane mahalleye geziyorum, 80 bin faturayı zor göremiyoruz yani. Belki göreceğiz işte Haziran'dan sonra. Ah, iki de yemedi la. Aman yol, aman yol verme aman. Heh, öyle sağdan sağdan geç aman. Ölürsünüz zaten. Heh, nereye gittin? Abi şimdi rampada artık burayı sürekli kullanan insanların birazcık oraya bir ayık olması lazım. Neyse ki havalar iyi. Çok fazla patiye düşmüyor arabalar. Şimdi arkadaşlar operasyonlar dediğim gibi genişliyor. Herkes saldırıyor bir yerlere. Artık <laughs> bizim patronlar da saldırmaya başladı. He öyle mi? Hadi böyle muhabbeti dönüyor şu anda. Tabii gönül isterdi ki hiç bunlara gerek kalmasın, tek bir firmaya bağlı kalalım ama maalesef arkadaşlar o iş biraz zor ya. Şunu bir geçeyim de. Ya bir yandan da kart dağıtacağız. Evet bir 6 tane falan da kartım var, 6-7 tane. Yani sabah dedim onlar da bir güzellik yaptı arkadaşlar. Onlar da bir güzellik yaptı. Bakalım hepsini birden nasıl götüreceğiz bilmiyorum. Ama olduğu kadar ya. İşte baktık olmuyor. Mamak parselinden çıkarız. Bir şeyler olur. Yani uğraşıyoruz ya. Çok şükür. <clears throat> Vallahi var ya bugünleri görmek. Yani şimdi şöyle düşünmeyin. Ya 70 paket de amma çok konuştu filan. Bir şeyleri öngörebiliyorum şu anda. Gerçekten artık ibre bize doğru dönüyor arkadaşlar. Hani bunu gördüğüm için bu kadar rahat konuşuyorum. Yani tabii ki de bu kargo işlerine firmalara çok güven olmuyor. Bir gün sende, yarın öbüründe maalesef böyle bir ortam.
Ama elimizdekine sahip çıkarsak, elimizdekine sahip çıkıp yeni gelen firmalarda böyle paket attığımız sürece gerçekten paket sıkıntımız kalmayacak. Önceliğimiz paket sıkıntısı. Sonraki önceliğimiz Mamak parselinden çıkış. Sonraki önceliğimiz de var. Bir şey daha var, o bende kalsın. Bizim de artık biraz paket atabilsek ya, iki araba 5000 kargoyu falan görsek arkadaşlar, ben de başka bir türlü bir güzellik yapacağım. En son önceliğimiz de 4. 5. seviyeye geldiğimizde de arabayı Combo X'Lars Elegance yapacağız ya. Yapalım arkadaşlar, niye yapamayalım ya? Vallahi. Yani yapan, kazanan, alan, eden bizden çok mu farklı? Ya tabii şöyle de bir şey var işte, yakın zamanda dişe bu kadar para vermeseydik alırdık biz de. Oraya parayı gömdük, sağlığa gömdük. Yapmamız gerekiyordu. Hep kaçıyorduk o işten. Ah, canımız sağ olsun. Arabam güzel ama ya, arabam var ya, abim dedi işte ilanda benim araba, dedi senin arabayı dedi 500'den aşağıya verme dedi. O arabaları değiştirdik geç dün. Benim arabayla biraz daha atmayalım. Senin araba dedi 500'den bir kuruş aşağı etmez dedi. Ben de ilanı 485 falan koydum. Dün onu değiştirmeye çalışıyordum. Hadi abicim. İlanın fiyatını değiştireceğim. Ya harbiden yani arabam ya 3 parça değişen var. Sağ taraf sürgü mürgü de yani bu işi yapan adam sağ taraf, ya ön taraf şasi podi sıkıntı yok. Ama sağ taraf değişene çok takmaması lazım bu işi yapan adam. Ya motor mekanik olarak gerçekten arabam birinci seviye ya. Güzel yani. Neyse ben ilk adrese geldim. Şuraları bir patates edeyim arkadaşlar. Kapanış biraz geç olur bugün ama buralardayız. Evet saygıdeğer üyelerim. Saatimiz 4'e 10 var. Son bir paket. Çiğiltepe'ye doğru gidiyoruz. Şöyle klimamızı açalım, camlarımızı kapatalım. Püfür püfür bir üftürsün. <clears throat> Ne yaptık abi? Bugün 79 noktaya uğradık. BGK'dan 71 paketimiz vardı. 71'de 71. Hiç sıkıntı yok. Hepsini teslim ettik. Son pakete gidiyoruz. BGK'dan güzel para yazdık. Kartlardan da bir 4 tane falan teslim ettim. Yani bir 75'imiz rahat var arkadaşlar bugün. Saat de fena değil. Rut çok iyi değildi ama gene de iyi bitirdik. Ya bu saatler sıkıntı yani. 5-6'ya kadar arkadaşlar kargo işi. Aslında baktığın zaman 8'e kadar gidecek bir iş de. Ama benim tahminimce yani 6'ya kadar iyidir yani. 6'dan sonrası birazcık böyle sarpa sarabiliyor.
Bakalım ya, güzel. Valla şeyi aldım, o vibe'ı aldım. Bazı şeyler yoluna girecek vibe'ı. Umarım düzelecek. Dediğim gibi bari ikinci 6 ayda biz para kazanalım. Çünkü çok büyük bölge arkadaşlar. Yani anlatılmaz yaşanır ya. Gerçekten çok büyük bir bölge. Paket olmaması imkansız yani.
Start recording emergency video.
Ama bizi buldu işte. Yaradan sınıyor. İşte nasip olmadı. Birkaç kere niyetlendik. En son gerçi çok fazla zorlamadım o işi de. Ama olmadı yani. Artık da zorlamak da istemiyorum. Sürekli sürekli sürekli. Buraya her ne kadar güvenim olmasa da çok fazla. Hani burada bir şeyler olsun da artık daha oraya buraya gitmek istemiyorum.
Recording completed.
Yeni bir bölge öğren, onu yap, bunu yap. Gerçekten yorucu, yıpratıcı oluyor. Ama bu sefer tutacağız gibi arkadaşlar ya.
Capture is completed.
Bu sefer olacak gibi. Abi dursaydın. Dursaydın. Tövbe estağfurullah ya. Vallahi yemin ediyorum. Cinayet paketler ya. Ne diyeceksin ki şimdi buna? Adam kontak kapatacak neredeyse kasiste. Bak ya, cama da gelmiyor. Ha ulan ha. Ya bazen böyle çok sıkıntılı araba kullanıyor insanlar. Hani bir de herkesi kendim gibi sanıyorum. Ama olur olmadık yerde ilk kasisten geçtin ne güzel, ikincide ne oldu da durdun anlamadım ya. Tamam belki ben de biraz hızlıydım da ikinci viteste geçiyorum ben oralardan yani. Her neyse. Çok şükür kaza yapmadık. Allah'tan önümüze de bakıyoruz ona rağmen. Ay onun büyük ihtimalle fren lambaları da yanmıyor. Ben onu merak ediyorum ya. Şimdi keşke önüme geçse de baksam fren lambalarım mı yanmıyor? Ayıkamadım. Gerçi videodan bakarım şimdi ya. Bilmiyorum, belki de bendedir sıkıntı ya ama. Dört dörtlük değiliz arkadaşlar nasıl olsa. Neyse, keyfimi hiçbir şey bozamaz. Keyfim yerinde. Ben videoyu kapatayım, şu Çiltepe'yi vereyim arkadaşlar. Saat 4, 4.30 gibi evde olurum. Bir depomu fullleyeceğim. Depoyu fullerim. Herhalde o depoyla da bu ayı atlatırız. Evet, içeride hak edişimiz çok fazla kalmadı. Avans çek, onu yap, bunu yap derken biraz sancılı bir 1-2 ay geçireceğim ama yapacak bir şey yok. Atlatacağız ya, her şeyi atlatacağız. Her şey güzel olacak gibi hissediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın dostlar. Allah'a emanet olun.